Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dicle arkadaşımla beraber ee, şey şöyle göstereyim.
Merhaba. Zombi oyunu oynayacağız.
Kutu oyunu oynayacağız.
Adı Zombi.
Gördüğünüz gibi buz kırma. Ee, şey bu şey çıkmıştı. Bu yeni bir figür çıktı. İçinden e, hani bizim piyon çıkıyordu ya, bunda da zombiler, şu üç zombiden birisi çıkıyor. Veya başka bir zombiler çıkıyor, fark etmiyor. Hadi gelin oynayalım şimdi. Aç, açılış şöyle bakın gösterelim.
Açalım.
Şöyle. Böyle. Evet. Yalnız biraz öbür figürlerden şey olabilir, pahalı olabilir.
Şimdi an au.
Ama hiç yani istediğinizi alabilirsiniz.
Evet, bu buzları.
Bunlar da şeyleri kırarım.
Malzemeler işte.
Bu da işte, bu da şey yapmıştık arkadaşlar. Biz takıyoruz.
Aa, buz kaçıyor.
İlk başta böyle çıkıyor. Ondan sonra da siz böyle koyuyorsunuz, takıyorsunuz.
Bunlar da kırmak için. Tak tak.
Evet. Biz o, daha önce <laughs> oynamıştık. Ondan sonra siz aklınıza geldiniz. Dedik ki arkadaşlarımızla beraber oynayalım.
Yani arkadaşlarımız görsünler ne yaptık, boş muyuz değil miyiz?
Arkadaşlarımız da görsün. Yani.
Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Evet. Şuraya koyalım bir saniye, şuraya. Evet. Biraz gel şuraya, gel şuraya.
Nereye?
Şuraya şuraya.
Nereye geleyim? Ha. Şimdi yerleştir, onları dökme.
Görün şuraya. Arkadaşlarımız. Evet. E, buzlarımızı koyuyoruz şimdi.
Buzlarımız arkadaşçıklarım.
Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar. Beyaz ve mavi tek var.
Beyaz ve mavi var. Zaten bütün figürlerde bu çıkıyor. Sadece yeni çıkmış bu. Ben yeni çıktı. O yüzden aldım.
Yani renkleri farklı değil.
Yani normalde parası azıcık pahalı olabilir yeni çıktığı için.
Yani çok.
Yeni çıkmadan önce yani herkes alırsa eğer o zaman fiyatı yükselir. Ama yeni figür olduğu için biraz fiyatı azıcık şeydi.
Yani,
Şimdi her bir, birkaç kişi aldığı için, çok kişi aldığı için biraz bizim aldığımızdan biraz daha pahalılaşmış. Aslında ee, biz daha yeni aldık bunu.
yani
Daha az önce açtık arkadaşlar. Böyle
alacaksınız bence hemen alın çünkü daha çok pahalılaşmadan.
pahalılaşmasın.
Yani.
Aslında normalin e, şey, bunun satrançlı olanı da alabilirsiniz. Siyah beyazı da. Çok güzel.
Yani.
Onda hem satranç da oynayabilirsiniz. Ya ben onu şey almıştım da geri şey yaptım, iade ettim. Kırık çıktı. Piyon yok, eksik çıktı. Ee, evet arkadaşlar bir saniye.
Aa, bir tanesi eksik.
Arkadaşlar bir saniye, ben az önce şey toplarken bir tane yanlışlıkla kaçırmışım. Ben onu daha yeni gördüm. Almayı unuttum. Şimdi bir tane eksik hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Zombi figürümüz şöyle gösterelim. Bir saniye.
Bakayım. Ben de bakayım, göster. Ha, gördüm.
<laughs> Sen zaten az önce de görmüştün. Evet. Arkadaşlar şöyle tamamladık. Şunu da şu oraya ortasına koyuyoruz.
İlk kim başlıyor?
İlk ben başlıyorum. <laughs>
Figür en ortada.
Ve şöyle kırdık, gösterelim. Arkadaşlar isterseniz size şöyle gösterelim. Sizin daha rahatınıza gelir belki. Kır.
Hayır, emin değilim pek. Kır. Yok yok, kırarsam hepsi dökülür. Kırdım.
Daha dökülmez. Evet. Şöyle bakın altta. Şöyle göstereyim altta. Yes!
Evet.
<laughs>
Ee,
Bu arada kaybeden bir puan ama kazanan bir puan alıyor. <laughs> İki tane düştü. Bir tane kırdım, iki tane düştü. Bir saniye, şunlar düşmedi. Yes!
anam yanlış. O düştü.
Hayır hayır ona, hayır ama bir kere yaptım. <laughs> Hayır hayır vur.
Kaybettim.
Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Arkadaşlar nasıl kaldığını göstereyim ben size. <laughs> Dur zombimizi koyalım. <laughs> Mümkünatı yok. Evet. Kırıldı arkadaşlar. Zombimiz de düştü ve yeniden.
ERVA manyak mısınız?
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ee, biz bir evimizin birinci katına gidip geliyoruz. Yani zemin katına işte, aman.
İki katlı ev, birinci katına gideceğiz. O kadar basit.
Allah'ım ya, bunları hepsini söylemek zorunda değil.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar biz bir gidip geliyoruz alt kata.
Dur bir dakika bir dakika. Şimdi ne olacak? Biz ne götürecektik? Ha, anahtar götürecektik.
Evet, anahtarımız aşağıda kalmış, onu alıp geliyoruz.
Bye.
Allah kapatamadı.
Evet arkadaşlar, biraz çok uzun sürdü. Az.
Arkadaşlar arkadaşımın saçını yaptım. Şöyle arkasını gösterebilir miyim? Videoda izlerken hani arkasını görmüş olurum. Şimdi arkası böyle. Önü de böyle.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Geldik.
E, o, sı o boş.
Benim normal saçım.
O sırada bunları da dizdik. Ve gittik birinci kata. Yani zengin kata. Evet yine başlıyoruz. Bu sefer ilk ben başlıyorum.
Tamam. Şuraya geç.
Aa, görünmüyorum. Tabii güzelliğimi göstereceğim. <laughs> Aa, vurdum.
Ben sanki güzel değilim. Vurdum.
Ya hep bu duruma düşüyorum.
<laughs> Kaybetti arkadaşlar.
Ve şimdi dizip geliyoruz. Ama bu sefer oyalanmak yok. Evet arkadaşlar dizdik. Dizdim daha doğrusu.
Arkadaşlar ben o sırada saçımı nasıl yapsam diye düşünüyordum. Ondan sonra şöyle toka taktım. Şurası şişti.
Beğenmedi hanımefendi. İlk sen başla.
Evet ilk ben.
Düşürdü düşürdü düşürdü.
<laughs> Arkadaşlar ilk başta düşüyor. Aa, ama sen yanlış yere koymuşsun. Buradaymış.
E zaten oradaydı.
Hayır buradaydı.
Cidden oradaydı.
Allah. O yüzden hala devam ediyoruz.
Tamam.
Allah Allah kendisi kırıldı. Neyse benim şansımmış bu da, ne yapalım. Evet.
Bir bir. Pardon iki bir iki bir.
Hayır iki bir. iki bir. Arkadaşlar çok mu uzun sürdü video? sekiz dakika. Aa daha sekiz dakika mı?
Çünkü videoyu durdurmuştuk.
<laughs> Daha sekiz dakika mı?
Tabii siz bunun uzunluğunu bilmiyorsunuz. Biz iki saattir <laughs> ne, neler peşindeyiz.
Bunun saçını yapmaya çalışıyorum iki saattir.
Evet. İki saattir ben de masaj, ben de masaj oluyordum.
Şunu beğenmiyor, bunu beğenmiyor. Ondan sonra gidiyor, beğeniyor. Ondan sonra en saçma modeli beğeniyor. Ondan sonra zor bir model yapıyorum, onu beğenmiyor. Kolay bir model yaptığımda beğeniyor. E, kötü bir model yaptığımda beğeniyor. Çok güzel model yaptığımda, zor bir model yaptığımda beğenmiyor hanımefendi. Zor beğendirdik yani. Ben diyeceğim şimdi sen bir videoyu bitirince bir ton laf sayarsın.
Eşek oğlu eşek.
Bana eşek oğlu eşek de hem de bir hanımefendi. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar saçmalıyoruz biliyorsunuz değil mi? Şöyle biraz yakınlaştıralım.
Ne yaptın deli?
Oh!
<laughs> Hanımsız efendi.
Hanımsız.
<laughs>
Hı.
<laughs> Girmiyor arkadaşlar.
Hı. Ay kıracağım bir saniye.
Siz arkadaş mısınız? Biz sizi tanımıyoruz ki.
Aa. Yok yok tanıyoruz tanıyoruz.
Şimdi kim izleyecek bunu?
Yüzünüzü bilmiyoruz ama hmm, adınızı biliyoruz.
Şimdi kim izleyecek bunu? Siz kimsiniz? Daha videoyu YouTube'a bile atmadık. <laughs> Deli.
Hayır yorumlardan anlarız ama. Sonra kimlermiş.
Daha YouTube'a bile atmadık videoyu.
Tam attıktan sonra.
Beyin yok. Beyin bedava arkadaşlar ama bununki para istiyor.
Hocam hamur yoğuruyorum kaç liraya biliyor musun?
Yüz bin.
Aha yüz lira.
Ver parayı kardeş.
Evet. Ah.
Koy, bak, koy bakalım zombimizi.
Elim. Nerede zombi? Ah zombi.
Dibinde buraya.
Ben koyacağım. Aa ben başlıyorum.
Ben başlıyorum. Hayır öbürünkisinin, öbür, öbüründe sen başlamıştın.
Kazanan başlar kardeşim.
Bana ne kardeşim? Sırayla. Düşüyor, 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 düşüyor.
Sıra sende. Hayır. Hadi. Düşmedi daha. Ya değil de öyle yapmak yok, sen kaybettin.
Bana ne, zaten düşmek üzereydi.
Ama düşmek üzereydi. Sen bunu kıracak mıydın? Kıracaktın zaten. Hepsini kırdım.
Sen diyeceksin. Yarısını sen diyeceksin.
Zaten az önce de yarısını ben dizdim.
Yo, az önce çeyreğini sen dizdin.
Tamam ama dizdim mi dizdim.
Hatta iki, dört tanesini tek sen dizdin.
Ha sen öyle san. Arkadaşlar biz böyle e, şey yaparız. Deli hareketler yaparız. Ondan sonra birbirlerimize küseriz. Ondan sonra barışıp barışıp dururuz. Ya ben seni var ya. Dur sen.
İnanmayın bize siz, inanmayın.
Sen video bitsin bir dur. Sen. Sen bir.
Upsi.
Yok hiçbir şey yapmayacağım. En fazla bağırırım, çağırırım, döverim. Bu kadar.
Aynen döversin, döversin, aynen çok döversin.
Arkadaşlar siz var, bakın sizin say size dua etsin. Sizin sayenizde bu dizleye şöyle çakmıyorum ama.
<laughs> Aynen arkadaşlar çok çakardı, çok çok.
Ne kadar güzelim.
Sol fa sol.
Sol. Hayır dur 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 sen dizmeyeceksin. Bak ben şey çiçek resmi yapıyorum. Bak.
<laughs>
Gördün mü, çiçek oluyor. Bak şimdi bu bir çiçek. Bu bir çiçek. Bu bir pardon. Şu bir çiçek. Şu bir çiçek.
Dur şu, şu bir çiçek olacak.
Hayır dur. Şu bir çiçek olacak. Şuraya şöyle.
Ben de yapayım. Şu da bir çiçek.
Hı, aferin. Araya da bir çiçek hemen yapalım. Mavimiz bitti. O yüzden şöyle yap. Ne yapıyorsun acaba? Ha, şuraya mavi gelmeyecek. Dur dur. Dur. Şuraya. Ama ama dizdiğin gibi diz ya. Boş ver.
Ha, çiçek zaten bozacağız mı? Bozacağız.
<laughs> Yani ne uğraşıyoruz? Arkadaşlarımızı bekletiyoruz. Hızlıca dizelim. Arkadaşlarımızı bekletiyoruz. <laughs> İşte bu arada bunu YouTube'a gönderdiğimizde izleseler ne, ne yapacağım biliyor musun? Ay ben de bir video çekmiştim arkadaşlar ama şey <laughs> pırtlıyordum ama o gerçek değil arkadaşlar. Tamam mı? Video amaç. Ama en azından bunun gibi deli hareketler yapmıyordum. Aslında yapıyordum. Arkadaşlar o videoyu izlemeyi silemedim de.
Ay, ağlayasım geldi gülmekten.
Ben de öyle oluyorum. Arkadaşlar bakın. <laughs> Çekiliyorum diyor. Deliyiz ya biz. Ya sus artık ya. Sus. Sus. O be sessizlik.
Nefes alamadım ya.
Evet arkadaşlar. O sırada yaşlanan ben.
Evladım.
Evet arkadaşlar.
Üf. Ananım. Nerede şey, nerede zombi?
Zombik. Ay hep de ben. İlk ben kazandım, ben başlayacağım. Üç bir. Ve öbürküsü sayılmıyor. Dur ben daha düşünmüyorum.
Upsi. Upsi. Upsi.
Yarısı düştü.
Üç iki.
La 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 la.
Upsi. Üç iki. Upsi.
Ay biz niye deli deli hareketler yapıyoruz? Bunu videoya göndereceğiz bize.
Çünkü değil. Arkadaşlar orta parmak çekiyor.
Yo. Şunu çekiyordum. Bakın göstereyim mi? Bakın. Şu an orta parmak gibi görüyorsunuz değil mi? Allah ya niye düşüyorsun tam göstereceğim de. Bakın orta parmak gibi duruyor.
Bakın bir daha yapayım. Orta parmak gibi düşüyor. Orta parmak gibi duruyor değil mi?
Zaten ortak parmakta. Geri. Geri zekadan gel kardeş.
Durun durun arkadaşlar, ne yapacağım?
Ne yapıyorsun? Sen manyak mısın?
Koklayın ayağımı.
Deli.
Oha, bu kadar uzun muydum ben?
Manyak.
Oha, bu kadar uzun muydum ben?
Sen meneke misin?
Ay farkında değilim.
Sen meneke misin?
Ben senden uzunum.
Sen meneke misin?
Çünkü senden bir, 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 bir yaş büyüğüm.
Sen meneke misin? Sen meneke misin?
Meleke mi? O ne be?
Meneke. M A K. Meneke. Meneke, meneke. Meneke.
<laughs> Söylesene kızım. Bir saniye arkadaşlar. Hala gülüyor. Arkadaşlar bir dövüp gelebilir miyim?
Arkadaşlar hiç hiçbir şey yapmadı bu arada.
Sus artık.
<laughs> Kandırdı sizi. <laughs>
Kapat şu videoyu.
Biraz kızmış olabilir arkadaşlar.
Dicle!
Efendim.
<laughs> Ay şu an şöyle yaparken ne anlıyorsun? <laughs> Dicle böyle yaparken ne anlıyorsun?
Kendimi göstermeyi. <laughs>
Şunun bir gülüşüne bakar mısın? Arkadaşlar bu gülme videosu oldu. Sizlerden çok özür dilerim. on yedi dakika olmuş. Bu video da burada bitsin.
Aa, zombi içine girmiş.
Öpüş.
<laughs>
<laughs> Ya. Bay bay öpücüklerimi diliyorum. Hadi ben.